Merhaba arkadaşlar, Frekans TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de ilk defa SteelSeries'in Rival 310 serisi oyuncu faresini incelemiş bulunacağız. Özel bir sensörle gelen bu oyuncu faresine yakından bakacağız ve performansını değerlendireceğiz. Eğer e-spor tutkunuysanız, elektronik spora merakınız varsa eminim bu video hoşunuza gidecektir. Dilerseniz hemen başlayalım. Sade kutu içeriğiyle bize merhaba diyen ürün tek el ile kullanıma uygun bir ergonomiye sahip. Fiber takviyeli sert plastik malzemeyle kaplanan faremiz siyah ve gri'nin uyumu ile el sıkışmış ve beyaz marka logosuyla da pekişip çekiciyim ben demek istemiş. Parmak izine karşı dayanıklı yapıda tasarlanması da onu bir adım öne taşımış. Kaliteli silikon yan hatlara sahip olduğunu daha ilk temasta anlayabiliyoruz. SteelSeries değişikliğe giderek daha dayanıklı bir malzemeye bu seride geçiş yapmış. Pürüzsüz yüzeyi ve keskin hatları ile farenin genel görünümü oyuncuya has bir tınısı olduğunu göstermekte. Özellikle orta tekerin kalın ve kolay tutuş sergilediğini de belirtelim. Farenin genel olarak tuş yapısı 50 milyon tıklanmaya kadar dayanabilecek düzeyde Omron mekanik tuş yapısıyla pekişmiş. Farenin ivedi yapısına ayak uyduracak alt yüzey ve kaygan ayaklara pek bir şey söyleyemiyorum. Hafifliği ön planda tutmak istemişler. 6 adet makro tuşla karşımıza çıkan faremiz ergonomi odaklı harika kesimi sayesinde oyunlarda hakimiyet sağlamak isteyenlerin hoşuna gidecek gibi duruyor. Görebileceğiniz üzere ürün önceki seriye nazaran artılarla gelse de en azından kablo kalitesinin Rival 700 seviyesinde olmasını isterdik. Şimdi geldik en heyecanlı kısma. Acaba performans noktasında beklentilerimizi ne kadar karşılayabilecek? Optik sensörle güçlendirilmiş Custom TrueMove 3 faremiz özellikle CSGO gibi oyunlarda maksimum başarım elde etmek isteyenler için özel olarak tasarlanmış. Bunu işin nihayetinde CPI skalasına baktığımızda gösterebiliyor. 100 ile 12.000 arasında derecelendirilmiş olması her türlü oyunun hakkından gelebileceğinin bir göstergesi. 50G hızlanma ve 1 milisaniye tepkim hızıyla karşımıza çıksa da birebir izleme keskinliği 3500 CPI'ye kadar kendini belli etmekte. Faremizde 3500 CPI'nin üzerine çıktığımızda ise takılma ve gecikme gibi sıkıntılarla karşılaşmadık. Oyun oynarken akranlarına nazaran düşük sapma oranına sahip olduğunu hissetmek zor olsa da belirli testlerle anlamak mümkündü. Gerçekleştirdiğimiz testler sonucu şunu söyleyebilirim ki düşük çözünürlükte maksimum başarım elde etmek istiyorsanız tercih edebilirsiniz. 350 IPS optik sensörümüz PixArt'ın hassaslığını ortaya koymuş. TrueMove 3'nin sadece CPI'ye odaklanmak yerine doğruluğa da önem verdiğini görebiliyoruz. Geniş haritalı oyunlardan tutun da FPS, fantastik ve MOBA türü oyunlara kadar birçok platformda işinize fazlasıyla yarayacaktır.
Farenin genel kullanım deneyiminden bahsetmek gerekirse daha çok palm ve claw grip kullanıma yatkın olduğunu görebiliyoruz. Açıkçası rahat ve ivedi bir kullanım olduğunu belirtmek isterim. Pürüzlü yüzeylerde bile iyi performans sergiliyor. Ancak mousepad ile kullanırsanız tadından yenmeyecektir. Işık senkronundan tutun da farklı aydınlatma özelliklerine kadar gece kullanımda da çekici bir hava yansıtabiliyor. Yine bu faremizi de kullanma şeklinize uygun bir şekilde Engine 3 programı ile el hareketinize uygun hızlandırıp yavaşlatabiliyor. Ayrıca özelliklerden imlecin zikzak çizerek değil de düz bir çizelgede ilerlemesini sağlayabiliyorsunuz. Programın özelleştirme konusunda sınırsız olduğunu kanalımızda anlatmıştık. Eğer merak ediyorsanız diğer SteelSeries incelemelerimize de göz atabilirsiniz.
Sonuç olarak ayarlanabilir ağırlık seçeneğine yer verilmese de 300 TL'lik fiyatıyla açıkçası oyun hakimiyetini tatmak isteyenlere iyi bir dost olacağa benziyor. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.